Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu güncellemeden sonra bu wallet kısmında biz trade yaparken eskiden çok zorlanmıyorduk. Gerçi Solana'yı GST'ye çevirirken falan çok nazlanıyordu. GST'yi USDC'ye çevirdiğimizde çok problem olmuyordu. Arada böyle ufak tefek pürüzler yaratıyordu. Onu da mazur görüyorduk. Çünkü arka fonda API'lerle bu Orca'ya bağlı bir sistem. Bu bizim soğuk cüzdanımız. Dolayısıyla bu tarz ufak şeyler olabilir diyorduk. Ancak bu güncellemeden sonra bu çığırından çıktı, yani bizi biraz sinirlendirecek aşamaya geldi. Biz de dolayısıyla alternatif yollara başvurduk. Çok çok basit bir sistem. Şimdi buraya geldik. Buradan şu sağdaki çark var üstte. Ona tıkladık. Backup dedik. Şifremizi isteyecek. Girdik. Şu VFC yazıyor. Oraya basıyoruz. Şimdi şu aşağıda press and hold yazacak. Ona tıkladığınız zaman kelimeleriniz dökülecek. Bu kelimeleri bir kere mutlaka bir kağıda yazın. Bu kağıdı evinizde ya da herhangi bir yerde güvenli olabileceğiniz bir yerde dursun. Bu kelimeler sizin cüzdanınızın kelimeleri. Çok önemli kelimeler. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar bu kelimelerin değerini bilir. Bu kelimeler sizde olduğu sürece bu cüzdanı her uygulamada açarsınız. Phantom'da açarsınız, Slope'de, Trust Wallet'ta, SafePal'da, aklınıza gelebilecek her uygulamada açılır. Şimdi buradan kelimeleri aldık. Ben Slope kullanıyorum. SafePal'da da yapabilirsiniz bu olayı. Şimdi Slope Wallet var. Slope Wallet'ı indirdik. İndirdiğinizde ben şimdi bu kelimeleri girişini yaptım. Ancak siz yapmamış olacaksınız. Import diyeceksiniz. Zaten sistem basit. Mantık aynı. Bu temeli bilen herkes bilir. Temeli bilmiyorsanız da mutlaka YouTube'da bununla alakalı içerik üreten arkadaşlar var. Soğuk cüzdan nasıl kullanılır, import edilir, create yani yeni oluşturma vesaire. Bunları izleyin. Şimdi biz açtık cüzdanımızı. Sizin de açtığınızı varsayıyoruz. Şimdi bu cüzdanımız neresi? Burası. Biz burayı buraya taşıdık. Taşıdık mı? Taşıdık. Güzel. Şimdi şu ortadakine basıyorsunuz. Bu Discovery diye geçer. Burada Orca zaten çıkıyor. DeFi'lerde DEX, Orca. Bastık. Şu kutucuğa tıkladık. Bitti dedik. Orca'ya gittik. Şimdi aşağıda Connect Wallet diyor. Şimdi ben wallet'ımı bağlayınca hemen bağlanacak. Slope'yi seçtiğimiz zaman. Yani burada imza atıyoruz bu DEX'e. İmza atmak ne demek? Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Yani siz Orca'ya kendi wallet'ınız üzerinde bir hakimiyet sağlıyorsunuz. Yani gidip sürekli böyle değişik değişik DEX'lerde imza atarsanız cüzdanınızdaki parayı adamlar alır, çeker götürür. Buna hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden mesela böyle airdrop'lara katılan vesairelere katılan arkadaşlar Cüzdan zaten herkes rahatça açabiliyor. Farklı bir cüzdan açsın. Sadece airdrop için kullansın gibi. Oraya gelen parayı hemen ana cüzdanına çeksin. Onunla imzaları versin. Ama ana wallet'ınızda, ana cüzdanınızda kullandığınız aktif olarak içinde para tuttuğunuz cüzdanlarda imza verirken, yani bir DEX'e bağlanırken DEX'in güvenilir olmasına mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi Orca'yı açtık, wallet'ı bağladık. Bakın üstte GST. Zaten tıkladığımız zaman buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Orca'ya da girip CoinMarketCap'tan bakabilirsiniz. İçinde hangi kripto paralar var. Buradan GST'yi seçtik diyelim. Ya da Orca'yı seçtik. Bir şeyi seçtik. Buradan yazdık. Mesela 100 dolarlık Orca aldık. Ya da 100 dolar oldu şöyle. Not enough yazıyor. Şimdi dolarımız olsaydı zaten çevirecektik. Basacaktık, olacaktı. Çok basit arkadaşlar. Siz de böyle yaparsanız uygulamanın bu nazından, tribinden kurtulmuş olursunuz. Grup linkimizi aşağıda bırakıyorum. Küçük bir chat grubumuz var. Orada kendi içimizde dayanışma sergiliyoruz. Bir de bu kod satanlar var. YouTube yorumlarında görüyorum. Ben bunları mümkün mertebe kaldırmaya çalışıyorum. Kesinlikle kodlara para vermeyin. Kod ücretsiz bir olaydır. Teşvik amaçlıdır. Biz grubumuzda kodları paylaşıyoruz gün içi. Arkadaşlar oldukça paylaşıyor peyderpey. Oradan alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.